Hacım sana zahmet. İşte 7 senenin sonunda Peygamber Efendimiz Mekke-i Mükerreme'de kimse kendisine iman etmeyince 30 kişinin dışında, bu 30 kişinin dışında kimse iman etmeyince Resulullah Efendimiz Taif'e gitmek istedi. Taif'e giderken gitmeden önce amcası Ebu Talip vefat etti. Mekke'de peygamberi en çok koruyan amcasıydı. Amcası olmasaydı peygamberi çoktan şehit edeceklerdi. Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talip vefat edince Peygamber Efendimizin madde planında bir tane kolu kırıldı yani. Sonra aradan çok zaman geçmedi. En büyük destekçisi parasıyla, malıyla, her şeyiyle yardımda bulunan Hazreti Hatice anamız da vefat etti. Resulullah Efendimiz tamamen madde planında destekçisiz kaldı. Bir taraftan Mekke'de kendisine iman etmiyordu. Bir taraftan hanımı vefat etti. Bir taraftan amcası Resulullah Efendimiz tamamen moral bozukluğuna uğradı. Bir anda artık herhalde muvaffak olamayacağını zannetti. Nereye gideyim dedi. İslam'ı nerede anlatabilirim? Medine'den önce Taif'e gitmek istedi. Peygamber Efendimizin Taif'te dayıları vardı. Neccar oğulları Peygamber Efendimizin dayılarıydı. Resulullah Efendimiz Taif'e geldi. Taif'i Taif'te anlatacağım ama kısa geçeyim. Taifliler de Resulullah Efendimizin dayı oğulları da Resulullah Efendimiz'i Taif'te taşladılar. Resulullah Efendimizin başını, saçını, yüzünü kan revan içine koyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te de kalamadı. Taifliler peygamberin değerini bilmiş olsalardı biz bugün Medine yerine Taif'e gidecektik. Taif stratejik, tarihi büyük bir fırsatı kaçırıyordu. Aslında Taifliler Peygamber Efendimizin dayılarının oğluydu. Resulullah Efendimiz Taif'te de görünürde başarısızlıkla sonuçlanınca Efendimiz tekrar Mekke'ye geri dönmek zorunda kaldı. Mekke'ye gelince Mekke'nin girişinde kapılarında bir taraftan Ebu Talip de vefat etmiş. Efendimiz'i koruyucu bir adamın olması gerekiyordu ki Efendimiz Mekke'ye girsin. Hiç kimse Peygamber Efendimiz'e kol kanat germedi. İşte Resulullah Efendimiz bu bulunduğunuz bölgede 7 gün boyunca bekledi. İçeri almadılar. Bir tarafta Hazreti Hatice anamız vefat etmiş. Bir tarafta amcası Ebu Talip vefat etmiş. Bir taraftan başı saçı kan revan içerisinde bir peygamber. İçeride Mekke'nin içerisinde kız çocuğu vardı. 7 yaşlarında, 8 yaşlarında Hazreti Fatıma. 7 gün Mekke'nin kapısında işte bu bölgede bekledi.
Sonra müşriklerden birisi dedi ki, acıdı ona, dedi ki ben peygamberi koruyabilirim, Muhammed'i koruyabilirim. Koruma altına aldı. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Efendimiz onun korumasıyla Mekke'ye girebildi. İşte 17 gün burada bekleyince bir taraftan amcasının vefatı, bir taraftan hanımının vefatı, bir taraftan Taiflilerin ihaneti, Mekke'nin de kendisine iman etmemesi, Müslümanların sayısı 20, Efendimiz moralen artık çöktü çökecek. Ama Allah Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ı Duha suresinde geçtiği gibi مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Senin Allah'ın seni terk etmedi, seni terk etmeyecek. Müşriklere bırakmayacak. İşte bu bölgede Efendimiz artık moralinin tam düzeleceği, tam boşaldığını görününce Allah cinleri Peygamber Efendimiz'e gönderdi. Yani ya Muhammed, eğer insanlardan sana iman eden kimse olmazsa dahi ben cin kullarımı sana göndereceğim, onlar sana iman edecek. Peygamber Efendimiz amcasının oğlu Hazreti Abbas ile Abdullah ile beraber, Abdullah İbni Abbas, Abbas'ın oğlu Abdullah ile beraber buraya geldi. Abbas küçük yaşlarda, 12-13 yaşlarında. Peygamber Efendimiz Hazreti Abbas'ın çevresinde bir çizgi çizdi, bir daire. Abbas'a dedi ki oranın içine gir. Hazreti Abbas girdi. Abbas'ın oğlu Hazreti Abdullah. Ya Abdullah dedi, bu çizginin, bu dairenin dışına çıkma dedi. Ne olursa olsun. Beni öldürmelerini de görsen, bana zarar vermelerini de görsen cinlerden, buradan dışarı çıkmıyorsun dedi. Hazreti Abdullah tamam ya Resulallah dedi. İşte bu bölgede o çizginin içerisinde kaldı. Resulullah Efendimiz bu mescidin bulunduğu yere geldi. Cinlerden bir kısım Resulullah Efendimiz'i dinlemeye başladılar. Hazreti Peygamber onlara Kur'an-ı Kerim okudu. Kur'an-ı Kerim'de Cin suresi var. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni. Habibim, biz sana Kur'an'ı vahyedince sen o Kur'an'ı o cinlere okuduğun bölgeden bahsediyor o cin suresi. Resulullah Efendimiz cinlere dedi ki ene Muhammed Nebiyullah, ben peygamberim, ismim Muhammed, bana iman etmenizi istiyorum dedi. Cinler dedi ki ya Muhammed dedi, senin şu okuduğun Kur'an-ı Kerim Musa'dan sonra, Süleyman'dan sonra ilk defa duyduğumuz mucizevi bir kitaptır. Nedir okuyorsun? Peygamber Efendimiz dedi ki Cebrail Aleyhisselam'ın bana getirdiği Kur'an'dır dedi. İşte onlar Peygamber Efendimiz'e dedi ki, Efendimiz onlara sordu, nerelisiniz dedi. Bir rivayete göre dediler ki ya Resulallah biz Nusaybin'den geliyoruz.
Nusaybin neresi? Mardin. Orası neresi oluyor dedi. Cenab-ı Hak Peygamber Efendimizin gözünün önündeki perdeyi kaldırdı. Allahu Azimuşşan peygamberine Mardin topraklarını, Diyarbakır topraklarını gösterdi. Efendimiz dua etti. Ya Rabbi dedi, o bölgenin Ya Rabbi altını üstünü değerlendir. Ya Rabbi rızıklandır o insanları dedi. Türkiye'de dikkat edin, en çok petrolün çıktığı bölge. Sıradan olamaz, tesadüfi olamaz. Peygamber duası aldı oralar. Sonra onlara dedi ki işte dedi ben peygamberim. Onlar dedi ki ya Muhammed dedi, madem sen peygambersin, her peygamberin bir mucizesi var. Bize bir mucize gösterebilir misin? Resulullah Efendimiz dedi ki tabii ki size bir mucize göster. Ne mucizesi istiyorsunuz? Cinler etrafına baktılar. Ya Resul, ya Muhammed dediler, sen ne istiyorsan bize bir mucize göster. Peygamber Efendimiz gelirken aşağıda raya yani ağaç mescidini gösterdim size. O ağaç mescidinin yanında büyük bir ağaç vardı. Efendimiz dedi ki ey cinler, şu ağacı çağırsam buraya gelse iman eder misiniz? Cinler dedi ki evet ya Muhammed. Peygamber Efendimiz ağaca buradayken ağaca seslendi. O bölge tabi burada hiçbir bina yok, ev yok. Teal bi iznillah dedi ağaca. Allah'ın izniyle gel dedi. Ağaç yapraklarını alıp gövdesini alıp yerden çize çize Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'a kadar geldi. Peygamber Efendimiz'e secde etti ve dedi ki o ağaç la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Cinler bunu görünce Hazreti Peygamber ağaca dedi ki geri gidebilirsin. Ağaç tekrar gövdesini toplayarak aynen ağaç mescidinin olduğu yere kadar gitti. Cinler dediler ki ya Muhammed biz sana iman ettik. Seni kabul ediyoruz. Bize izin versen biz de o ağaç gibi sana secde etsek olur mu? Resulullah Efendimiz dedi ki hayır. İslam'da Allah'ın dışında hiç kimseye secde etmek haramdır. Allah'ın dışında hiç kimseye, hiç kimseye boyun eğmemek lazım dedi Peygamber Efendimiz. İşte kardeşlerim, Peygamber Efendimizin bir lakabı da nedir? Resul-i Sakaleyn. Sakaleyn ne demek? Cin ve insanların peygamberi demek. Resulullah Efendimiz onlara anlattı, geldi. Hazreti Abdullah dedi ki ya Resulallah, siz gidince dedi çok büyük sesler geldi. Ben korktum. Çizgiyi de aşmak istemedim. Sana da zarar vereceklerini duydum. Efendimiz sordu ya Abdullah duydun mu? Evet ya Resulallah. Ya Abdullah dedi, ben onlara imanı anlatırken bir kısmı iman etti, bir kısmı iman etmedi. İman edenler etmeyenler arasında sözlü tartışma çıktı da ses ondan dolayı sana geldi. İşte kardeşlerim, Bu bölge Batn-ı Nahle bölgesi diye geçer. Cin Mescidi. Resulullah Efendimiz burada birçok zaman cinlerle görüşmüş. Cinlere imanı tarif etmiş ve o cinleri kendi kavimlerine göndermiş. 7 kişilik veya 15 kişilik bir cin taifesinden bahsediliyor rivayetlere göre. Ve onların her birerini aldı, kendi kavimlerine gönderdi. Onun için bu bölgeler, bu topraklar çok önemli yerler. Şu yolu görüyorsunuz. Bu yoldan Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke'ye giriş yaptı. Bizim hemen sağımızda şu binaların arkasında da Hazreti Hatice anamız yatıyor.